Akşam birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi başka bir hesabım, yani ana hesabım arkadaşlar. Neden iki haftada video gelmiyor arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Dedim ki arkadaşlar hesap biraz yükselteyim, biraz kupasını kasayım, o bu derken arkadaşlar Ankara çıktı. Buga girdi. Crow çıktı, çok şaşırdım. Ve küçük kutudan çıktı arkadaşlar. Crow. Mr. P zaten bayağı uzun. 2 aydır falan var bende Mr. P. Siz yokken neler neler çıktı bir bilseniz. Bugün bir bilen Nani çıktı mesela. Frank var mıydı hatırlamıyorum. O en sonki videoda. Piper çıktı. Edgar'ı zaten aldım. 8 bitle Emzi aldım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi tam 10.383 kupa olduk arkadaşlar. Tamam şimdi arkadaşlar öncelikle maça hemen girmeden önce bir like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. 10.000 kupa özel şöyle sağlam bir like atarsanız ve o kırmızı tatlı abone ol tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen basalım. El ovuşturma sesi. Hadi bakalım. Bibi'ye bu arada pek alışamadım daha arkadaşlar henüz. Abi Bibi'ye alışacaksın ya has. Ne ara 8 arkadaş. Dur lan. Dur. Ultisi de açık. Ne ara açtıysan Allah bilir. <laughs> Vay uyanık. Tam uyanık dedim, adamın içinden geçti cini. Ama beleşiydi ya cin. Ciddi diyorum, beleşiydi. Gel. Gel buraya. Selamun aleyküm. Lan dur lan. Olay bu kardeş. Vay babayın. Dur lan. Adam ol. Hayır. Za. Za. <laughs> Öyle bir zamanda geçtim ki bir de hızlı olduğu için bir. Kemikleri kır kır. Seviyorum kemikleri. Cin beni çek. Cin. Cin. Ultin açık. Çek beni. Çek beni. Sen çek beni. Azrail de seni çekecek. Yok. Lu seni çekti. Ama çok vuruyor ya oğlum. Oy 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 oy. Süpürgeye dönüştü ha bu temizliğe temizliğe. Oo, bir mermi çok fazla vuruyor. Dondurma lan alt tarafı. Yavaş. Yavaş dur. Hayır git. Hayır. Git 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 git. Oy. Hadi be, sakızı göndersem alabilirdim ha. Ya da Colette'e yardım etmiş olurdum.
Kulağım bir dakika. Tamam. Tekrar önüne mi bastım dedim, vazgeçtim. Görev var mı bir bakalım hemen arkadaşlar. Hoppa, Allah kahretmesin ya. Kuşatma yokmuş. Bir dakika ya. Aa, hadi canım. Abi bu mücadelenin ödülünü çok seviyorum. Rol map. Bakalım. Oy, gümüş mermi haritası gelmiş. Gümüş mermi haritası gelmiş. Gel. Gel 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 gel. Gümüş mermiye gel. Ne sıcak patatesi. Patates sevmem. Gümüş mermi var değil mi? Aksesuarı olan tek karakterim Colt abi. Gümüş mermi seviyorum çünkü. İki aksesuar da var. Hemen oynaya basalım. Elim çarpmıştı lan aksesuarı, hatırlıyorum. Elim çarpmıştı. 7 seviye yapmıştım. Şu an tam 10 tane karakterimin aksesuarını açabiliyorum ama bilerek açmıyorum. Hemen o atıcıları ilk öldürmem lazım. Yoksa bizim sinirimizi minirimizi bozacak. Hayır! Dik dur. Bismillahirrahmanirrahim. Fabian. Ya. On başkasına aksesuar atsana. Göster oradan biraz. Bir tane Surge'ün aksesuarı var bu arada. Hayır. Ha evet. Ulan. Ding. Oha. Hayvanata bak, 23 ne? Ayıp. Ayıp denen bir şey var lan. 2 yük de bize salaydın. Terbiyesiz. Bibi'ye geri geçelim. Daha 10 rütbe değil. Ama güç puanı lazım ya. Brawl Pass'i bitirdim zaten. Hemen güç puanı. He, tamam 1150'de 11.500 kupada 200 güç puanı varmış. Ona kadar gerçi karakter çıkar belki de. Yani. Onun anlamı nedir biliyor musunuz? Sakız şeyi, sakız saldırısı. Ding. Brah dersem alır mı almaz mı Edgar? İki destansı vs'si. Höt. Dur. Dol. Heh, gelebilirsin. Gel. Ve git. Ulan git. Gidemedi. Hayır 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 hayır. Salla. Sallamıyorsun ya değil mi? Aynen, sakla yüzünü. Bence de sakla.
Abi alışamıyorum ya. Ben oranlarımı merak ettim, bir dakika. Bakıyoruz. Efsane vermeyecek. Pem verme oranı çok yüksek ya. Kalan tek şeyimiz olduğu için, destansı Pem olduğu için Pem çıkma oranı diyorum. Gizemli ver ya. Bir gizemlim var. Ben Mortis'i çok istiyorum. Verirse efsane ötesi olmak. Yani çok şaşırırım. Neredeyse Crow kadar şaşırırım ama en sevdiğim karakter tabii ki en çok şaşıran Crow. Aha gel gel sana bir smack atak yapacağım ya da sopa saldırısı. Bir an görüşürüz dedik, eyvallah. Dur, şifa mantarına gir. Öleceğiz. Bu salatalık. Bu ding. Kardeş o yükü ben sana salar mıyım ya? Vur bir tokat. Aferin. Yani sopa. Ne tokadı? Abi biri pusuyor ya. Aynen. Dedim sana. Dediğim an emzik çıktı ve öldü. Ding. Salla lan. La salata. Yakaladım seni. Benim hızıma yetişemeyeceksin. Oy, 9 yüklü Nita. Sıkıntı olabilir ama biz de sonuçta 8 yüklü biriz. Ding. Sakızını adamın kafasına vurduk. Nereye gidiyorsun lan? Yavru aferin. Bing. Arkadaşlar yarın gelecek olan videoda arkadaşlar size çok güzel bir kupa kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir kupa kasma taktiği kesinlikle işe yarıyor. Düzgün yaparsanız işe yarıyor. Onu da söyleyeyim. Oy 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 oy, bir dakika. Ulti atsa öleceğiz yine. <laughs> Aha. Lan. Git benim yükümden git. İki yeni gelen karakter. Byron. Oho. Bu ne ya? Oğlum oyunun en iyi karakterleri bu maça mı denk geldi? Bu ne? Abi Allah için durun ya. Lan. Al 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 al. Menzilin yetmiyor değil mi? Nasıl? Git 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 uzaklaş. Yürüsene. Bibisine vurdum. Tipe bak.
What Bibi? I am not speaking English bro. Okay. <laughs> Bu da son el olsun. Bibi. Hangi karaktersin sen? Yahu yeter yeter. Efsanevi verme oyun. E sen ya uzaktan az vuruyorsun sonuçta, değil mi? Yükü de benim için alıyor he caniyim. Al hadi bir. Aferin. Hadi bay bay. <laughs> Bibi bay bay. Oğlum yürü yürü. Adama yürü. Ding. Hayır sen olmaz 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 olmaz. Hayır hayır. Ama sen altı yüklü sen diye de ne yapabilirim ki şimdi? Öyle bir şey de var ha şimdi. Ey, son el demiştin. Neyse. Yani altı yüklü sen niye iki yüklü bir şey yapamaz.
Mr. Bat wants to play.
Aa.
Brilliant, baby.
Ulan hıyar. Bala bak ya. Ulan şu güçlü vuruş var ya, o yüzden sevmiyorum ha. He. Allah'ın cezası yine geldi. Bakın bu sefer bize ne yapacak? Yürü git. Şifa mantarı olduğu için daldım demin. Hayır. Sen diye daldı ve öldü sanırım sen de. Aynen öldü. Mr. P tarafından öldürüldü. Şşt, MRP. Ay, git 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 git. Hayır. Git. Kemikler sizde. Ay sakız. Ulan sakızım var ya, orada olsa şu an ölmüştü ha. Oo, Ruben'e bak. Mr. P kesiyor, foş atıyor. Şşt, lan Taret buraya gel. Tamam yürü git ya da. Alo ben buradayım Taret. Dolsun dolsun gel. Şimdi gel. Ne zaman ultini atmayı planlıyorsun? Şu kemiği kır. Oğlum seviyorum kemik kırmayı bak. Menzili de tahminimden uzunmuş he. Yani ben ne kadar bekliyordum biliyor musun? Şu kadar falan bekliyordum yani. Kısacık bir şey. Bir yüklü yazık kafana lan. Ciddiyim Mr. P, yazık kafana. Aga ve 8 ıslat vuruyor. <laughs> İkilik. Oğlum bak. Tek atsam gideceksin. Oğlum tareti kill aldı. Ama bu da uyanık he. Hayır git. Yürü git lan.
Amacım bak seni öldürmek değil. Önce küçükleri ortadan çıkarma. Ortadan ayırtma. Aha orada sıkıştı o. Hayır ya. Şimdi ben sıkıştım. O Mr. P eyvallah eyvallah olacak ha. Ciddi diyorum. Net eyvallah eyvallah olacak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet. Ulan ne söyleyeceğimi unuttum. Neyse. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da tabii ki de bekliyorum arkadaşlar. O kırmızı tatlış abone ol butonunu mutlaka kırmayı unutmayın. Görüşürüz.